Herkese merhaba arkadaşlar. Yatırımlarınıza ışık tutacak Kripto Haber kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kripto para piyasasında yaşanan dünkü hareketlerin ardından Bitcoin fiyatı bariz bir şekilde 61.500 dolar civarından red yedi. Zaten sizlere hali hazırda dünkü videomuzda uyarılarda bulunmuştuk ve piyasalarda dikkatli olunmasından bahsetmiştik. Gördüğünüz gibi Bitcoin fiyatı aslında bir trendin içinde gidip gelmekte. Bu trend fiyatlarına baktığımız takdirde 56.000 dolar ile 65.000 dolar civarında olabilir. İncelediğimizde bu trendin tamamlanması muhtemelen 64-65 bin dolar civarının gelmesiyle olacak ve muhtemelen o seviyelerden daha derin bir düzeltme görebiliriz. Bundan dolayı önümüzdeki süreçlerde özellikle bu seviyeleri çok yakından incelemek ve 64-65 bin dolar civarının gelmesiyle beraber biraz daha dikkatli olmakta fayda olabilir. O seviyelerde FOMO'ya kapılmamak ve aslında daha düşük seviyelerden açılan pozlardan karlar almak çok daha mantıklı olacaktır. Özet olarak önümüzdeki süreçlerde bu seviye aralığında gidip gelen Bitcoin fiyatını değerlendirmek ve ayrıca 64-65 bin dolar civarında biraz daha fazla dikkatli olmak fayda sağlayabilir. Aynı zamanda sizleri ani gelişmelerden anında haberdar ettiğimiz özel Telegram grubu linkini aşağıda açıklama kısmına bıraktım. Oralardan gelebilirsiniz. Herkese bol kazançlar, mutlu ve huzurlu günler dileriz.